Nereden kaçıracağız?
Af buyur ağam, yemezler. Böyle ağzımdan laf alamazsınız. Ben sizi anladım. Siz mühendis başıyla işbirliği yaparsınız.
Yok daha neler, abartma yani.
Bak Nasuh kardeş. Biz mühendis başıyla hısım falan değiliz. Onunla olsak olsak hasım oluruz. Zira bize ziyadesiyle zararı dokunmuştur.
Ayrıca bizde hiç düşman tipi var mı Nasuh? Biz de senin gibi sıradan çocuklarız.
Aynen yani dostuz vallahi bak.
Yaklaşmayın. Çekil. Uzak durun. Uzak. Uzak durun. Siz ne diye kollarsınız bu haini?
Doğru dersiniz ağalar. Adam haindir. Dayı, çaktırma, çaktırma. Bağır, bağır. Evet, haindir. Hain. Yuh be! Yuh!
Efsuncuğum, her attığını isabet ettirmek zorunda değilsin. Ben bu zulme daha fazla dayanamayacağım. Hain seni, hain! Dedeciğim, ben torunun Haluk. Seni kurtarmaya geldim.
Söyleyeyim mi ne?
Çekilin, uzak durun. Haydi, haydi, uzak durun, çekilin. Yaklaşmayın. Çekil, çekil. Çekil.
Bana ne edersiniz? Ben ne ettim size?
Şu an ne yapıyor?
Vallahi bilmiyorum ama ne yapıyorsa bir an önce yapsa iyi eder.
Sizi dost belleyip güvenmem için benim ile bir oyun oynayacaksınız. Şayet kazanırsanız size onun yerine derim.
Bak Nasuh, bizim çok acelemiz var. Oyun oynayacak vaktimiz yok.
E peki, eyvallah o zaman.
Dur dur. Tamam. Ne oyunu bu?
Ben icat ettim. Bekleyin hele burada.
Çattık ya.
Ya şu an çok zaman kaybediyoruz.
Başka şansımız yok. Oynayacağız ve kazanacağız. Dua edin de bildiğimiz bir şey çıksın.